Sevgili öğrenciler, kıymetli dostlar merhaba. Asal sayıların üçüncü dersine asal çarpanlara ayırma konusuna hoş geldiniz. Haydi gelin yakından inceleyelim. Şimdi A, B, C farklı asal sayılar ve X, Y, Z pozitif tam sayılarken şu ifadeye A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali diyoruz. Ne demek istiyorum? Bakın şurada bir A sayısı verilmiş. Bu A sayısı ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beşin birinci kuvvetinden oluşuyor. Bu sayı aslında üç yüz altmış sayısıdır A sayısı. Pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı ve tam bölen sayısını nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Bakın şurada nasıl bulmuşuz. A'nın kuvveti X, B'nin kuvveti Y, C'nin kuvveti Z iken pozitif bölen sayısı X artı bir çarpı Y artı bir çarpı Z artı bir. Yani kuvvetlerin birer fazlasını yazıp çarpmayla bulunuyor. Aynı şekilde negatif bölen sayısı da tıpkı pozitif bölen sayısı gibi bulunur. Yani üstlerin bir fazlasının çarpılmasıyla. Peki tam bölen sayısı dediğimiz şey nedir? Tam bölen sayısı dediğimiz şey tam sayı bölen sayısıdır. Tam sayı bölen sayısı da pozitif tam sayı bölen sayısıyla negatif tam sayı bölen sayısının toplamından oluşur. Dolayısıyla şuradakilerden bir tanesinin iki katıdır. Yani başına bir çarpı iki eklememiz gerekir. Haydi örnekten nasıl bulunduğuna bakalım. Pozitif bölen sayısını bulmak istiyorsunuz. Kuvvetin bir fazlasını alıp çarpacağız. üçün bir fazlası, ikinin bir fazlası, birin bir fazlası çarpıyorum. dört çarpı üç çarpı iki ne gelecekmiş? yirmi dört gelecekmiş. Peki negatif bölen sayısı da aynı değil miydi pozitif bölen sayısıyla? Aynıydı. O zaman direkt yirmi dört diyebilirim. Tam bölen sayısı yani tam sayı bölen sayısı da negatifin ya da pozitifin iki katıydı. Çünkü negatif ve pozitif aynı şeyi ifade ediyordu. iki katı yirmi dördün ne gelecektir? kırk sekiz gelecektir diyorum. Hemen örneklerle devam ediyorum. Evet değerli öğrencim, birinci örnekle başlayalım. seksen sayısının kaç tane pozitif tam bölen sayısı vardır? seksen sayısının pozitif bölen sayılarını bulabilmek için ne yapmamız lazım? Algoritmada bölen listesinde sekseni çarpanlarına ayırmamız lazım. Ayırırken ne yapıyoruz? Bakın sekseni yaz-, yazıyoruz. Şu tarafta sağ kısımda asal sayılar olmalı algoritmada. ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Asal çarpanlarına ayırdım. Şimdi ne yapacağım? ikiden kaç tane bakın? bir, iki, üç, üç tane, dört tane. ikinin dördüncü kuvveti yazıyorum hemen. beşten kaç tane? bir tane. beşin birinci kuvveti diyorum. seksen nasıl yazılıyormuş? ikinin dördüncü kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti diye yazılıyormuş. Ben burada pozitif bölen sayısını nasıl bulacağım? Kuvvetlerin bir fazlasını alıp çarparak. Kuvvetim dört, bir fazlası dört artı bir. Kuvvetim bir, bir fazlası bir artı bir. Bunları çarparsam ne gelecektir? dört artı birden beş çarpı bir artı birden iki, on gelecektir. on, seksen sayısının pozitif bölen sayısını verir diyorum ve geçiyorum. İkinci örnekten devam edelim. yirminin pozitif tam sayı bölenleri kaç tanedir? Şimdi ne yapmak lazımdı? Önce yirmiyi algoritmada bölen listesinde çarpanlarına ayırmak lazım. ikiye bölüyorum on oluyor. ikiye bölüyorum bakın tekrar beş oluyor. ikiye bölünmediği için üçe de bölünmediği için bu mecburen yalnız beşe bölünür. beşe bölüyorum bir oluyor bakın. ikiden kaç tane var? iki tane. O zaman ikinin ikinci kuvveti. beşten kaç tane var? bir tane. O zaman beşin birinci kuvveti. Bu hangi sayı? yirmi sayısını ayırdık bakın çarpanlarını. Bu yirmi sayısı. yirmi sayısını ikinin ikinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti diye çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazıyorum. Evet, bunu yazdığıma göre pozitif bölen sayısı P, B, S buradan nasıl bulunur? Üstlerinin bir fazlasını çarparak. Üstlerinin bir fazlası iki artı bir çarpı üstlerinin bir fazlası bir artı bir diyorum. ikinin bir fazlası üç çarpı birin bir fazlası iki. üç kere ikiden altı geliyor. yirminin pozitif bölen sayısı. Aynı şekilde negatif bölen sayısını sorsaydı da o da altı olacaktı diyorum. Üçüncü örnekte devam ediyoruz. yirmi sekizin negatif tam sayı bölenlerinin sayısı kaçtır? Negatif tam sayı ile pozitif tam sayı bölen sayısı bildiğiniz üzere aynı şeydi. Aynı sonuç gelecekti. O zaman haydi gelin yirmi sekizi algoritmada çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye bölüyorum bir kalıyor. Bakın ikiden iki tane var. O zaman yirmi sekiz şu şekilde yazılır. ikinin ikinci kuvveti. yediden bir tane var. O zaman yedinin birinci kuvveti. Şimdi burada ne yapıyoruz? Negatif tam sayı bölen sayısını buluyoruz. Negatif tam sayı bölen sayısı. N B S kısaca. Burada üstlerin bir fazlasını alıyorduk. ikinin bir fazlası iki artı bir çarpı diyorduk. birin bir fazlası bir artı bir diyorum. Eşittir diyorum. Düzenliyorum. ikiye bir ekledim üç çarpı bire bir ekledim iki. üç kere ikiden ne geldi? altı geldi. yirmi sekizin negatif bölen sayısı. Dördüncü örneğe geldim. Yandaki şemada her harf farklı bir sayıyı belirtmek üzere A'nın asal çarpanlarına ayrılmış biçimi verilmiştir. Buna göre A D kaçtır? A D toplamı kaçtır diye sormuşuz. Şimdi burada yapmanız gereken şey şu bakın. Şuradaki çapraz çarpımda şuradaki bir ile beşi çarptığınızda kimi elde edeceksiniz? D'yi elde edeceksiniz. Aynı şekilde şu D ile üçü çarptığınızda kimi elde edeceksiniz? C'yi. Aynı şekilde çapraza bakıyorum bakın. C ile ikiyi çarptığınızda B'yi elde edeceksiniz. B ile de ikiyi çarptığınızda kimi elde edeceksiniz? A'yı elde edeceksiniz. Hemen buna göre şuradan silip işlemlerimi yapmaya başlıyorum. D ne olacaktır bakın? bir çarpı beşten D beş olacaktır. C ne olacaktır? C, D yerine artık beş yazacağım. beş çarpı üçten C on beş olacaktır. Artık C görürsem on beş yazacağım. on beş diyorum C yerine. Çarprazı çarpıyorum bakın. on beş çarpı iki otuz. Bu halde B otuz olacaktır diyorum. B eşittir otuz yazıyorum. B gördüğüm yere otuz yazacağım artık. otuz ile ikiyi çarpıyorum çaprazda. otuz çarpı iki altmış. Bu halde A eşittir altmış olacaktır diyorum. Benden istenen A ile D'nin toplamı. A'yı altmış buldum bakın. A artı D. A'yı altmış buldum. D'yi de beş buldum. altmışa beş eklersem altmış beşi buluyorum. Dördüncü sorunun cevabı olarak. Beşinci örnekle devam ediyoruz. yüz seksenin tam bölen sayısı kaçtır? yüz seksenin tam bölen sayısı için ne yapmak lazım? Yine gördüğümüz üzere bölen listesiyle çarpanlarını ayırmak lazım. Çarpanlarını ayırdıktan sonra bakın iki tane ikiden ikinin ikinci kuvveti, iki tane üçten üçün ikinci kuvveti, bir tane beşten beşin birinci kuvveti diye yan yana yazıp çarpmışız. yüz sekseni artık asal çarpanlarının çarpımı şeklinde bu şekilde yazacağız. Tam bölen nasıl bulunuyordu? Tam sayı bölen sayısı diğer adıyla nasıl bulunuyordu? Üstlerin bir fazlasını alıp çarpıp bir de iki ile çarpıyorduk. Hem negatifler var bunun içinde hem de pozitifler var. O yüzden iki ile çarpıyoruz. E haydi o zaman burada yapmış ama yine biz tekrar edelim. ikinin bir fazlası üç. ikinin bir fazlası üç çarpıyorum. birin bir fazlası iki. Bir de çarpı ikimiz olacak tam sayı bölen sayısını aradığımız için. iki ile üçü çarptım altı, altı ile üçü çarptım on sekiz, on sekiz ile ikiyi çarptım otuz altı diyorum. E, doğru cevabım otuz altı olacak beşinci soruda. Geldim altıncı soruya. Bir A sayısının pozitif tam sayı bölenleri iki yüz ellidir. Buna göre A'nın negatif tam sayı bölenleri kaç tanedir diye sormuş. Burada kalem oynatmadan iki yüz elli tanedir diyebiliriz. Çünkü ne demiştik? Pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısının bulma yöntemi nasıldı? Çarpanlarına, asal çarpanlarına ayrılmış halinde kuvvetlerin bir fazlasını yazıp çarpıyorduk. Her ikisinde de hem pozitif bölen sayısında hem negatif bölen sayısında aynı kuralı kullanıyorduk. Üstleri bir ile topla, yani üstlerin bir fazlasını al, çarp diyorduk. Hatırladınız mı? O yüzden pozitif bölen sayısı ve negatif bölen sayı sayısı eşit olacaktır diyoruz. Geçiyoruz. Yedinci örneğimden devam ediyorum. bin yüz sayısının asal olmayan tam sayı bölenleri kaç tanedir? Burada asal olmayan tam sayı bölenlerini bulmak için asal olanlarını bulup tam sayı bölenlerinin içerisinden çıkarmamız gerekiyor. Haydi önce asal olanlarını bulalım. bin yüz sayısını ben şu şekilde yazmak isterim. on bir çarpı yüz. yüz de dört çarpı yirmi beş olarak parçalanır. on bir çarpı dört çarpı yirmi beş olarak yazıyorum. dördü ikinin karesi, yirmi beşi beşin karesi olarak yazarsak bakın şöyle olacaktır. on bir çarpı ikinin karesi çarpı beşin karesi. Buradan ben neye ulaşıyorum? Bu sayının bin yüz sayısının on bir, iki ve beş olmak üzere üç farklı asal çarpanı vardır diyorum. üç farklı asal çarpan yazıyorum. Kimdir onlar? Ee, on bir, iki ve beş. Burayı bir kutucuk içerisine aldım. Devam ediyorum. Şimdi neyi bulacağım? Tam sayı bölenlerinin sayısını bulacağım.
Bunun için şurada müsaadenizle bakın bin yüz sayısının bölen listesinde asal çarpanlarını bir güzel bulalım. ikiye bölüyorum, beş yüz elli oluyor. Değil mi? beş yüz elli. Devam ediyorum ikiye bölmeye, iki yüz yetmiş beş oluyor. Bu beşe bölünür, elli beş olacaktır. beşe bölünür tekrardan on bir olacaktır. on bire de on bire bölersem bir gelecektir. yüz, bin yüz sayısı, bin yüz sayısı bakın ikinin ikinci kuvveti çarpı beşin ikinci kuvveti çarpı on birin birinci kuvveti şeklinde yazılırmış. Bu durumda tam sayı bölen sayısı yani T B S eşittir dersek üstlerin bir fazlasının iki katıyla bulunmuyor muydu? iki çarpı diyorum çünkü negatiflerle pozitifleri toplamış oluyorum. iki çarpı ikinin bir fazlası üç, ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki. Bu işlemi yapacak olursam iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, on sekiz kere iki otuz altı diyorum. Tam bölen sayısını otuz altı olarak buluyorum. Şimdi tam bölen sayısı otuz altı. Asal olanlar da üç taneydi. Asal olmayanlar ne olacaktır? Tamdan asalları çıkarınca bulacağız. otuz altı eksi otuz, otuz altı eksi üç, otuz üç diyeceğim. Doğru cevabım yedinci örneğimde otuz üç olacak diyorum. Geçiyorum. sekizinci örnekle devam edelim. dört yüz elli iki sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır? dört yüz elli iki sayısının pozitif bölenleri için dört yüz elli ikiyi ne yapmak lazım? Nerede yapalım? Şurada yapalım bakın. dört yüz elli ikiyi asal çarpanlarına ayırmak lazım. ikiye bölüyorum. iki yüz yirmi beş yirmi altı oluyor bak. iki yüz yirmi altı. Doğru mu? iki yüz yirmi altının iki katı yine dört yüz elli ikiye gidecek. iki yüz, iki yüz, dört yüz. yirmi, yirmi, kırk. altı, altı, on iki. Evet, iki yüz elli, dört yüz elli iki oluyor. iki yüz yirmi altı. Sonra ikiye böldüm. Bakın yüz on üç olacaktır. yüz on üç sayısı. yüz on üçün de asal bir sayı olduğunu hemen fark ediyorum. yüz on üçten başkasına bölünmez diyorum. Son olarak dört yüz elli iki sayısı nasıl yazılmış oluyor? Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde. ikiden iki tane var. ikinin ikinci kuvveti. yüz on üçten bir tane var. yüz on üçün birinci kuvveti. Bu şekilde yazıyorum. Bu şekilde yazdıktan sonra benden istenen pozitif tam sayı bölen sayısı. Nasıl buluyordum pozitif tam sayı bölen sayısını? Üstleri bir fazlasını alıp çarparak. ikinin bir fazlası üç çarpı birin bir fazlası iki diyorum. üç çarpı ikiden altıya ulaşıyorum. Benden istenen cevap altı olacaktır diyorum. Geçiyorum. Değerli öğrencilerim, bu dersimizin motivasyon sorularıyla devam ediyoruz. Haydi bakalım ilk soru. iki yüz on sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? iki yüz on sayısının asal çarpanları için bakın ne yapmışız? Bölen listesinde asal çarpanlarına ayırmışız. iki yüz onu ikiye bölmüşüz, yüz beş olmuş. yüz beşi üçe bölmüşüz, otuz beş olmuş. otuz beşi beşe bölmüşüz, yedi olmuş. Sonra yediyi yediye bölünce de şurada bir tane birimiz olacak. Onu yazmamışız. iki yüz on sayısının asal çarpanları kimlermiş? Bakın iki, üç, beş ve yediymiş. Toplam dört taneymiş diyoruz.
Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci sorudan devam ediyorum. yirmi dört sayısının asal olmayan pozitif bölenleri sayısı kaçtır? Asal olmayan pozitif bölenlerini bulmak için ne yapacağız? Pozitif bölenleri bulup asal olanları içerisinden çıkaracağız. Önce pozitif bölenleri haydi gelin bulalım. yirmi dört diyorum. Bölen listesini çizip asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın yirmi dört sayısı buradan nasıl yazılır? ikiden kaç tane? üç tane. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçten bir tane, üçün birinci kuvveti. Pozitif bölen sayısı P B S eşittir. Üstlerin bir fazlasını al topla. Üstlerin bir fazlası üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki. dört kere ikiden sekiz. Pozitif bölen sayısını ben ne buldum? sekiz buldum. Şimdi neyi bulacağım? Asal çarpanlarını bulacağım. Asal çarpanları da pozitif bölenlerin içerisinden çıkaracağım. Bunun asal çarpanlarını zaten bakın ortada iki var, üç var. iki tanecik. E o zaman iki tane asal çarpanı varsa pozitif bölen sayıları da on sekiz ise asal olmayan bölen sayıları, asal olmayan pozitif bölenleri ne olacaktır? sekiz eksi ikiden altı olacaktır diyorum. O da D seçeneğinde. Geldik üçüncü soruya. Pozitif bölen sayısı on olan en küçük doğal sayı kaçtır? Pozitif bölen sayısı on olan en küçük sayı. Şimdi pozitif bölen sayısı için tabii iki ifade birbiriyle çarpılmış bildiğimiz üzere. Bakın P B S diyorduk. Bir şeyin bir fazlası diyorduk. Bir şeyin bir fazlası diyorduk. Eşittir şudur diyorduk. Bu durumda yani aslında biz iki ifadeyi çarpmış, iki sayıyı çarpmış oluyoruz onu bulurken. on hangi iki sayının çarpımından oluşur? bir çarpı on ya da iki çarpı beşten oluşur. iki çarpı beş olacaktır. Çünkü bir çarpı on olmaz. Biz pozitif bölen sayısını kuvvetin bir fazlası olarak buluruz. Dolayısıyla bir çarpanı yazmayız orada. iki çarpanını yazmış olmamız lazım. iki çarpı beşten ona ulaştığımıza göre bu iki neyin bir fazlası? birin bir fazlası. Demek ki kuvvet neymiş? birmiş. Bu beş neyin bir fazlası? dördün bir fazlası. O zaman kuvvet neymiş? dörtmüş. Benden istenen en küçük doğal sayı. O zaman ben en küçük asal sayı olarak tabanıma ne yazabilirim? iki yazabilirim. Kuvvetim gitgide büyümesin diye dördüncü kuvveti ikinin üstüne yazıyorum. Peki bir neyin kuvveti olsun? En küçük seçebileceğim asal sayıyı seçiyorum. ikiden sonra üçü seçebilirim. Kuvveti de bir olsun. Bakın niye ikinin kuvvetine dört, üçün kuvvetine bir yazdım? Çünkü üçün kuvvetine dört yazsaydım sayı büyüyecekti. Ben en küçük sayıyı arıyorum. Bu durumda ikinin dördüncü kuvvetinden on altı, üçün birinci kuvvetinden üç, on altı ile üçün çarpımı da ne olacaktır? kırk sekiz olacaktır. O da E seçeneğindedir diyorum. Dördüncü motivasyon sorusundan devam. on bir çarpı otuz üssü n sayısının yüz yirmi sekiz tane negatif tam sayı böleni varsa n kaçtır? Bu sayının negatif tam sayı bölen sayısını bulmak için bu sayıyı biz asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmalıyız. O zaman ben bu sayıyı şu şekilde düzenlemek istiyorum. on bir çarpı diye yazıyorum tekrar. otuz sayısını da üç çarpı ondan üç çarpı iki çarpı beş diye yazacağım. Bakın otuz sayısını üç çarpı iki çarpı beş diye yazacağım. N'inci kuvveti tekrardan koyuyorum. Bakın ne yaptım? otuz sayısını asal çarpanlarına ayırdım aslında.
üç çarpı iki çarpı beş olarak yazdığımda. Tekrardan düzenleyecek olursam on bir çarpı, bakın kuvveti dağıtalım içeriye. üçün n'inci kuvveti çarpı ikinin n'inci kuvveti çarpı beşin n'inci kuvveti olur. Burada neyi yüz yirmi sekiz olarak biliyoruz? Negatif tam sayı böleninin sayısını yüz yirmi sekiz olarak biliyoruz. Buradan peki on birin kuvveti bir olduğuna göre negatif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Kuvvetlerin bir fazlasını çarparak. Kuvvetlerin bir fazlasını çarpıyorum. birin bir fazlası iki çarpı n'nin bir fazlası n artı bir çarpı n'nin bir fazlası n artı bir çarpı n'nin bir fazlası n artı bir. Neymiş bunun cevabı? yüz yirmi sekizmiş. Eşittir yüz yirmi sekiz diyorum. Peki peki peki. Şuradaki bölü iki ile şuradaki yüz yirmi sekizi sadeleştirirsem, yani her tarafı eşitlikle ikiye bölersem ne olur? ikiler gitti. yüz yirmi sekizde ikiye böldüğümde n çarpı n artı bir çarpı n artı bir çarpı n artı bir ne geldi? altmış dört geldi yüz yirmi sekizin yarısından. Peki n artı bir, n artı bir, n artı bir. E, bunların üçü de aynı sayı. Yani aslında bir, bir şeyin küpü değil mi? üç tane aynı sayıyı yan yana yazmak ne demek? Bir şeyin küpünü almak, üçüncü kuvvetini almak demek. Hangi sayının üçüncü kuvveti altmış dörttü bir hatırlayalım. dördün üçüncü kuvveti altmış dörttü. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört diyorduk hatırlarsanız. Buradan biz n artı biri dört olarak buluruz diyoruz. N kaçtır diye soruyor zaten soru bize. D seçeneğindeki dörttür diyoruz. Motivasyon sorularında beşinci sorudayız. A sayısı verilmiş. A'nın yirmi dört tane tam böleni varsa, tam sayı böleni varsa x kaçtır? Şimdi burada A sayısını düzenleyelim. A sayısı nasıl yazılmalıydı? Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmalıydı. O zaman A sayısını ben şurada düzenliyorum. A eşittir üç üssü x çarpı on beş yerine üç çarpı beş yazıyorum. Kuvvetinde bakın iki var. Düzenlersem ne olacaktır? Bakın şurada A'yı tekrar yazıyorum. üç üssü x çarpı kuvveti içeriye dağıtıyorum parantezin içine. üçün ikinci kuvveti çarpı beşin ikinci kuvveti. Bakın üç tabanları var. üç tabanları varsa çarpma işleminden o üç tabanlarını birleştir. Yani A sayının son durumda şöyle bir şey olacaktır. A eşittir üç üssü x artı iki çarpı beş üssü iki. Evet, kutucuk içine aldım. A sayım böyle bir şey artık. A'nın yirmi dört tane tam böleni varmış. Tam sayı böleni varmış diğer adıyla. E o zaman A'nın tam sayı bölenleri için ne yapacağız? Tam sayı bölen sayısı diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. Üssün bir fazlası. X artı ikinin bir fazlası x artı üç eder. Çarpı üssün bir fazlası iki artı bir üç eder. Bir de tam bölen olduğu için hem negatifi hem pozitifi barındırdığı için yanına bir de çarpı iki yazmak durumundayım. Bu çarpımın sonucu ne gelecekmiş? yirmi dört gelecekmiş bakın. E o zaman her tarafı altıya bölersem, her tarafı altıya bölersem bakın iki kere üç altı idi ya, şu altı ile sadeleşir. Ne gelir? X artı üç yirmi dört bölü altıdan dört gelir. X artı üç dört iken x ne olacaktır? bir olacaktır diyorum. Benden istenen ne? X kaçtır diyor. Benden istenen bir olacaktır demiştim zaten. Cevabım A seçeneği diyorum. Dersimizin son sorusu altıncı motivasyon sorusuyla devam ediyoruz. üç A artı yüz yirmi altı bölü A artı iki sayısını tam sayı yapan A tam sayılarının toplamı kaçtır?
Önce bu kesri tam sayılı kesre çevirelim. üç a artı yüz yirmi altıyı yazıyorum. Bölü a artı iki diyorum. Bakın a'nın katsayısı üç. O zaman üç ile çarpalım. üç çarpı a üç a artı üç çarpı iki altı. Çıkarıyorum. üç a'lar gitti. Bakın yüz yirmi kaldı. Ortada bulunanı tam sayıya yazıyorum. üç. Aşağıdakini yukarı, yukarıdakini aşağı. yüz yirmi a artı iki. Bakın tam sayılı kesre çevirince böyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi ben yüz yirmi bölü a artı ikinin tam sayı olmasını istiyorum. O zaman a artı iki buradan ne olabilir? yüz yirmi ile başlayabilirim. Ya da negatif değerlerde eksi yüz yirmi de olabilir. yüz yirmi olur, eksi yüz yirmi olur, iki olur, eksi iki olur, bir olur, eksi bir olur değil mi? E, a artı iki yüz yirmi olurken a ne olacaktır? A yüz on sekiz olacaktır. A artı iki eksi yüz yirmi iken a ne olacaktır? A eksi yüz yirmi iki olacaktır. Peki aradaki farkı fark ettiniz mi? Artı yüz on sekiz eksi yüz yirmi iki eksi dörtlük bir fark var. Bu eksi dörtlük farktan kaç tane olacak? Pozitif bölen sayısı kadar. O zaman yüz yirminin pozitif bölen sayılarına bir bakalım. yüz yirmiyi ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir diyorum. yüz yirmiyi asal çarpanlarının çarpımı şeklinde şuraya yazalım. Haydi kırmızı kaleme geçelim biraz daha. yüz yirmi eşittir. ikiden kaç tane var? Bakın üç tane. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçten bir tane var. üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. yüz yirmiyi bu şekilde yazdıktan sonra pozitif bölen sayısı nasıl bulunacak? P B S diyorum. Üstleri bir artırıp çarpacağım. üçün bir fazlası dört çarpı birin bir fazlası iki çarpı birin bir fazlası iki. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Pozitif bölen sayısını ne buldum? on altı buldum. on altı eksi dörtten kaç tane olacakmış? on altı tane olacakmış. Ee, diyorum ki on altı çarpı eksi dört. Buradan eksi altmış dörde ulaşıyorum. Eksi altmış dört nerede? D seçeneğinde diyorum. Bu dersimizin sonuna geliyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.